Epey bir larva var abi burada ya. Epey bir larva var burada ya. Yani şey demek ki ürediler burada, yumurta buradan mı oldu?
Yok, biz buraya geçen hafta dolaşmaya geldik öyle.
Derin taraf bura olduğu için burada kaldılar.
Benim de aklıma geldi lan dedim, burada dedim, kesin balık vardı.
Su çekildi ya.
O şeye, kuyuya güvenmeyin yani.
Dur abi. Yok yok, aman aman.
Vay maşallah.
Ters çevirip suya bıraksan onlar yüzerler.
Ya salladım mı aradan? Arıyoruz başkanım işte yavaş yavaş. Aynı o öndeki kuyu vardı ya başkanım, şey mezarlığın yanındaki.
Hepsi sazan yavrusu abi. Bakar mısın şunlara ya? Suyu turşudan fazla bulandırmayalım da.
Gördüğünüz üzere yavru balıkları. Abi yumuşak bir şekilde size zahmet. Yumuşak bir şekilde. Siz az aşağı doğru batırın, su karışıyor zaten onun. Az batırın abi, evet. Evet, ilk balıklarımızı arkadaşlar, dostlar sayesinde kurtardıklarımızı saldık arkadaşlar. Şimdi tekrar diğer ekiplerin yanına gidiyoruz. Balık yapma eline, gel abi.
Abi 2 dakika bekleyelim de şu bulantı bir gitsin. Ben de şurayı kazıyım. Suyu şu tarafa vereyim.
Gider abi zaten. Çekeyim mi Ali abi bir saniye?
Sefer abi 2 dakika daha dur, su bir komple üstüne alsın da.
Yok, bir sürü geldi abi bu tarafa da. Sazanlar şimdi çıktı işte.
Dur şöyle yapalım. Burada kalmaz. Şurada kalacak.
Sefer abi yine aynı şekilde.
Dur bir dakika abi. Yok hemen dökelim abi bunu da.
Hemen götürürüz onu, götürürüz.
Boş ver burada.
Sen öyle dök onu.
Ama yanlış döktük ya. Heh.
Aktarabilir misiniz?
Burada devamlı burada biz bu çevredeyiz. Ömerli'deyiz. Ömerli grubundayız. Şu an bulunduğumuz mevki Emirli, Ömerli Barajı Gölü'nün yanındayız. Bu kısmımız komple suyla doluydu. Sular çekildiği için mahsur kalan balık yavrularımız vardı burada göl içerisinde. Biz bu yavruları gönüllü arkadaşlarla ve belediyede gelen arkadaşlarla gölden çıkardık. Baraja bıraktık. Şu an burada olan gönüllü arkadaşlarımıza ve Pendik Belediyesi'ne teşekkür ediyorum. İnşallah en kısa zamanda bu problemimiz çözülür. Yetkililere ricamızdır. 10 bine yakın balık yavrusu çıkardık. Baraja bıraktık. Halen de var arkadaşlar, şu an çıkarıyorlar.
Bir iki saatte çıkaracağız. Sürekli bu bölgedeyiz. Ömerli Barajı etrafındayız gönüllü olarak. Ve bu şekilde devam edeceğiz.
Baraj kenarında genellikle geziyoruz. Barajın suyu aşırı derecede çekildiği için böyle bizim tabirimizce öbek derler. Kalan yerlerde ufak su birikintilerinde balık yavrularının ölümünü denk geldik. Birkaç sefer daha denk geldik. Bu da elimizden geldiğince kurtarmaya çalışıyoruz. Pendik Belediyesi sağ olsun. Bir de işte bizim Ömerli Barajı Sevdalıları ekibi olarak işte geldik gönüllü olarak balık yavrularını ölmekten kurtarıyoruz. Geleceğimize sahip çıkıyoruz yani.
Evet arkadaşlar, kepçeli yavru balıklarımızı çıkardık. Tabii bununla beraberinde de
Kova nerede var abi?
göletimizde bayağı gördüğünüz gibi ölü balıklar mevcut. Bunları da kurtarmasak bunlar da aynı bu şekilde ölecekler. Bir tane değil, binlerce balığımız şu an burada. Zaten burada da balıklarımız var şu an kovanın içinde. Ama geneli ölüyor. Biz de bu yüzden elimizden geldiğince hızlı davranıp bunları kurtaracağız. Burada su çekilmesi olduğu için göletler oluşmuş barajda. Su bayağı bir fazlası çekildiği için oksijensizlikten ölüyorlar balıklarımız. O yüzden bunları kurtarıp gördüğünüz gibi barajın bol olan su olan yerlere balıklarımızı bırakacağız.